Karşınızda yenilenmiş entegre hava filtreli masaüstü D T F fırınımız. Herkese merhaba, ben Selim Coşarcan. Yeni bir Printec Online videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere V iki yeni jenerasyon masaüstü fırınımızı tanıtacağım. Ufak bir özellik eklendi ama gerçekten çok güzel oldu. Her şeyden önce ben bir açayım, ısınmaya başlasın. Sıfırdan gerekli ısıya, şunu kapatacağım birazdan ne olduğunu söyleyeceğim. Ee, ne kadar sürede çıktığını da görmüş oluruz. Aynı zamanda mesela prese veya diğer büyük fırınlara göre çok çok daha az elektrik harcıyor. Çok daha hızlı ısınıyor. E, bunun ilk jenerasyon tanıtım videosunu çekmiştik zaten. Onda dışarıdan harici bir hava filtresi kullanmıştık. Her seferinde boruyu itiyorduk, çekiyorduk. Boruyu üzerine getiriyorduk buradaki çıkışı mesela. Çok pratik olmuyordu ama yine sağlık açısından çok iyiydi. Çünkü çıkan, e, kötü atık gazları filtrelemiş oluyorduk biliyorsunuz. Ama artık onlarla uğraşmamıza gerek kalmadı. Çünkü entegre hava filtremiz var. Bakın şimdiden mesela kırk dört derece olmuş bile bu arada. E, o ısınırken size hızlıca bir cihazı tanıtayım. Derece ve zaman ayarımız var. E, şurada bir kapağı açık tutan parçamız var. E, bu demonte geliyor. İki vidayla kendiniz monte ediyorsunuz. Zeminimiz bildiğiniz üzere zaten daha geliştirildi. Yandaki büyük filmleri taşırarak geçirecek paylar küçüldü. Bu biraz daha bunun daha iyi havayı çekebilmesi ve ısı izolasyonunu sağlamak, daha iyi eritebilmek için. Dolayısıyla büyük parçayı bunda, e, kürlemenizi tavsiye etmiyoruz. Ama ebat otuz beşe elli gayet masaüstü yazıcılar için yeterli bir ebat. Hatta ProDesk'te size şöyle devasa güzel bir manzara yaptık. Bol bol beyaz attık. Orada bir tane tozlanmışı da var. Şimdi farkını göstereceğim size. otuz beşe elli değil tabii. Bunun alanı otuz beşe elli. Onu sanırım kırk sekiz santimde bırakmıştım ki içine rahat sığsın diye. Ee, ben şimdi arada yanlış bir şeyler söyleyince montaj yapıyorum. O yüzden, e, videodaki saniye ile bunun ısınması tutmayacak. Ben size kaç saniyede gerçekten ısındığını montaj esnasında yazacağım. Şuraya bir yere yazarım, merak etmeyin. Daha ısınmadı, bakayım. Hoş, ısınmış sayılır. Zaten yüz on dört derece, yüz on beş derece oldu bile. Şu anda filmi koyabilirsiniz, kürleyebilirsiniz. Maksimum yüz yirmi beşe çıkıyor. Bu da toz eritmek için fazlasıyla yeterli. Bizim yeni düşük ısı tozlarımız da gelecek. O da başka bir yeni ürün olacak. Yine biraz uzattım, kusura bakmayın.
Ee, bazı müşterilerimiz altmış santimlik büyük yazıcı ve tozlama aparatı kullanıyor ama tek tek numuneleri rahat tozlamak istiyorlar. otuz beşe elli altmış santimlik film için çok iyi değil Selim dediler ama hiç merak etmeyin, çok yakın zamanda şu anda yolda bunun kırk ikiye altmış bir versiyonu da geliyor. Dolayısıyla altmış santimlik yazıcıların yanında da kullanabileceksiniz. Çok rahat olacak. Şimdi isterseniz gelelim bir tozu nasıl filtrelediğimize. Fazladan şu gördüğünüz düğme var. Çevirerek fanın gücünü ayarlıyorsunuz. Videoda duyuluyor mu bilmiyorum. Çok hafif bir fan sesi geliyor. Ellerinizi koyduğunuzda hafif bir akış var. Çok ciddi bir akış yok. Eskiden burada ortada bir tahliye borumuz vardı. Deliğimiz vardı biliyorsunuz. O iptal oldu. Sistem tamamen değişti. Gazı etrafından çekiyor. Ortadan çekmiyor. Isıyı da daha homojen tutabiliyor ve o emiş esnasında ısı kaybı yaşamıyorsunuz. Şimdi tozlu olan filmi şuradan alayım. Kapağı kapatmadan bir üzerine koyacağım. Çıkan tozları göstereceğim size. Tozları değil tabii. Atık gazları ve bu gazlar gerçekten sağlığa çok zararlı gazlar. Solunmaması gerek. Şimdi bir kerelik azıcık solursam bir şey olmaz. Ee, bir kapağı kapatayım. Fanı kapatayım. Ee, eridikçe çıkıyor çünkü en başta değil de böyle ikinci bölümde bir dakika sonra falan ciddi buhar, gaz çıkmaya başlıyor. Bunu filtrelemezsek de şimdi kapağı açacağım. Videoda gözüküyor mu bilmiyorum ama şu anda felaket duman çıkmaya başladı. Bu duman e, ciddi zararlı, soluma, solumanızı hiç tavsiye etmiyoruz. Şimdi bakın kapağı kapattım. Fanı da açtım. E, bayağı lap zemin, kocaman bir baskı ve full beyaz mürekkep var. Üzeri dolayısıyla bol bol da tozla dolu. Hem mürekkepten hem tozdan çıkan gazların hiçbiri kalmadı farkındaysanız. Şu anda çıkan şey çok çok hafif bir koku var. Sağlığa çok zararlı olduğunu zannetmiyorum artık o kadarının. Ve o beyaz dumanları hiçbir şekilde görmüyorsunuz. Bakalım saniyemiz, saniyeyi başlatmadım tabii. Normalde buradan saniyeyi başlatıyorsunuz. Ayarladığınız saniye bittiğinde de ötüyor. Ee, o düz sinir bozucu ses biraz daha düzgün bir sese döndü bu arada. Öyle de güzellik var. Saniyeyi geç başlatmıştım. O yüzden dolmasını beklemeden bir bakacağım. Şu anda gayet güzel gözüküyor. Tabii açtığımda bu işlem devam ettiği için şu anda biraz duman çıkıyor. Kapatayım, o dumanları da alalım.
Bakıyorum. Bütün yüzeyi, bütün köşeleri, ortası çok güzel parıl parıl olmuş durumda. Böyle de bir baskı oldu. Bu şu anda transfere hazır. Ee, bize genelde videolardan sonra yorum olarak da veya başka şekilde fiyat soranlar oluyor. Bildiğiniz üzere ben fiyatları genelde videoya koymayı sevmiyorum. Çünkü değişebiliyor, videolar senelerce izleniyor. Ee, ama şöyle bir şey yapıyoruz. Aşağıda açıklamalar kısmında basarak uzattığınız yerde ben size ürün sayfasına bağlantı olarak bırakıyorum. Tıkladığınızda güncel fiyatını görebilirsiniz. İthal ürünler olduğu için aslında baz fiyatımız döviz alışımıza endeksli. Şu anda biz çıkardık ama sayacı durdurmadığımız için öttü. E, alışımıza endeksli döviz baz fiyatlarımız var. Biz bunları şu anda her sabah saat onda Akbank satış kurunu günlük sabitliyoruz. Gün boyunca o kurla T L'ye çevrilmiş fiyattan satış yapıyoruz. Sitemizde hem döviz fiyatını hem günlük kurdan çevrilmiş T L fiyatını görebilirsiniz. Direkt online satın da alabilirsiniz tabii ki. Herhangi bir sorunuz olursa aşağıda yorumlara yazabilir veya sıfır sekiz yüz elli iki yüz kırk iki yirmi iki kırk dört numaralı hattan hem telefon olarak hem WhatsApp olarak ulaşabilirsiniz. E, bugünkü videomuz çok kısa bir videoydu. Şu anda işlemimiz bitti. Bunu uygulama ekstra yapmayacağım çünkü bununla alakalı biliyorsunuz birçok videomuz var. Hatta D T F ile alakalı oynatma listemizi de size göre sağ üst köşeye ekliyorum. Orada D T F konulu bütün cihazlarımızı ve sarf malzemelerimizi görebilirsiniz. Yeniliklerle alakalı birkaç ipucu vereyim. Yeni yazıcı modellerimiz de geliyor. Pro altmıştan da hızlı, çok daha seri, daha endüstriyel makinalarımız da geliyor. Aynı zamanda e, farklı toz siparişlerimiz de oldu. Onların detayını şimdi söylemeyeceğim, sürpriz olsun. Bunları da kaçırmak istemezseniz kanalımıza abone olup zil işaretine basarsanız biz yeni video yayınladıkça YouTube sizi bilgilendirecektir. Seyrettiğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi akşamlar.